Alo? Alo baba.
Neredesin sen be?
Hapisteyim baba.
Hapiste. Sana organizeye girme demedim ben be. Ha? Demedim mi?
İyi misin?
Sen gelince olacağım.
Daha var gelmeme.
Yo, hiç belli olmaz.
Nasıl?
Beş dakika sonra her şey değişebilir.
Hayırlısı baba.
Her şey.
Baba ben senden bir şey isteyeceğim ya.
Benden isteyeceksin tabii. Kimden isteyeceksin ki?
Ya baba. İki cumadır Seren'in ben mezarına gidemedim ya. Bir gidip bakabilir misin acaba çiçekleri falan kurumuş mu diye.
Ben geçen hafta kabristana gittim.
Sağ ol baba.
Sen sağ ol. Ölme.
Uyudun mu?
Lan sevgilin miyim? Uyudun mu ne?
Ne düşünüyorsun?
Oğlumu.
Sen en son Sadri Hoca'yı ne zaman gördün lan?
Bayramda oğlumu götürdüm. Ama tabii sende öyle şeyler yok değil mi?
Masum olduğum ortaya çıkmadan Sadri Hoca'ya bir şey olursa eğer var ya.
Sen ne ara bu kadar sadece hocacı oldun ki? Seni sevmezdi ki okulda.
Sen her şeyi yanlış hatırlıyorsun bence. Sadri Hoca'nın en sevdiği öğrencisi bendim lan.
Yani doğru. Akşamları ceza nöbeti tutan ikizindi çünkü değil mi? Ben yanlış hatırlıyorum.
Ceza nöbeti değildi o. Aşk nöbetiydi, aşk.
Ne demek istiyorsun sen ya?
Ne ne demek istiyorsun?
Kimi kastediyorsun? Ben senin ne demek istediğini anlıyorum. Aptal mı var karşında?
Oo, sen aşamamışsın lan bazı şeyleri.
Neyi yaşamamışım?
Ah, ah, ah seni. Bu kadar mı aşıktın lan sen benim sevgilime?
<laughs> Ne zaman senin sevgilin oldu ha?
Evet.
Ha, tabii, <laughs> tabii rüyanda.
He, he. Nöbetteydim ya ben, uyumaya fırsatım olmuyordu işte. Gerçi seni de seviyordu arkadaşı olarak.
Oğlum sen hayatında senin ne elini tuttun ne de öptün.
Hadi. Yiyorsa kaçalım bulalım Ahsen'i, kendin sor.
Bak ben bütün teşkilatı ayağa kaldırdım o kızı bulmak için. Ama bulamadık. Sen bulacaksın. Gülüyorsun.
Barca şanslı, karısı öldü. Bakalım senin sevdiklerini dışarıda kim koruyacak?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.